Atatürk'ü gördüm. O Mayıs gecesi heyecandan uyuyamıyordum. O denli çok seviyorum ki Atatürk'ü, onu doğaüstü bir varlık olarak düşünüyordum. Durmadan babama soruyordum. Babacığım, saçlarını görebilecek miyim? Elbette oğlum. Sesini de duyacak mıyım? Elbette, halka seslenecekmiş. Peki Atatürk'ün trenini de görecek miyim? Bizi istasyona bırakmazlar ki oğlum. Bu kez abim soruyordu. Peki Atatürk çocukları çok seviyormuş. İkimizin de yanaklarını okşayacak mı? Bilmem ki o denli yanına yaklaşabilir miyiz oğlum? Abimle durmadan konuşuyorduk. O benden iki yaş büyüktü, yedi yaşındaydı. Ekim ayında okula başlayacaktı. Gündüz kaç tane resmini çizmiştik Atatürk'ün ama ben hiç benzetememiştim. En çok Nedim benzetiyordu. Ve Adana en çok Atatürk'ü konuşuyordu. Babam çalıştığı yerden öğrenmişti Atatürk'ün geleceğini. Hastaymış Atatürk. Hasta hasta gelecekmiş. Atatürk doğaüstüydü. Hiç hasta olur muydu? Baba, Atatürk hasta olur mu? Niye olmasın oğlum? O da bizim gibi insan. İnanamıyordum. Yarın görecektim. Erken gidersek önden yer kapabilirmişiz. İçimde bir korku, bir kuşku. Ya göremezsem Atatürk'ü? Hadi yatın artık dedi babam. Düşte gördüm. Atatürk beni yanına çağırmış, halka bakın bu Muzaffer benim arkadaşım demiş. Sabahleyin düşümü abime anlattım, güldü. Annem de güldü. O çocukları çok seviyor dedi. Babamın ellerinden tutmuştuk. Kahvaltı etmiş miydik? Bilmiyorum ki, o denli heyecanlıydık ki. Babam, ben, abim yürüyorduk. Acaba Atatürk'ü ne zaman görecektim? Biraz sonra mı yoksa öğleyin mi? Kim bilir, belki öğleden sonra görecektim. Babam bir kese kağıdının içine ekmek ve zeytin koymuştu. Ah babacım dedim, keşke daha erken çıksaydık. O okaliptüs ağacı, o kahverengi kürsü. Kürsünün önünü polisler şimdiden tutmuşlar, yanına yaklaştırmıyorlardı. İnsanlar birikmişlerdi. Bir yarıştaymışız gibi karışıverdik kalabalığın arasına. Uf, şimdi bu önümdeki insanlar yüzünden nasıl görecektim Atatürk'ü? Üzüldüğümü gördü babam. Çünkü zıplasam bile çok zor görüyordum kürsüyü. Babam saçımı okşadı. Hiç üzülmeyin çocuklar. Sizi sırayla tombilime bindiririm dedi. Yani babam bizi omzuna oturtacak, biz bacaklarımızı onun başının iki yanından sarkıtacağız. Ellerimizle de babamın kafasını tutacağız. Binelim mi baba tombiline? Bin oğlum. Oh, çok güzel kürsüyü görebiliyorum. Ben de ben de dedi abim. Babam beni indirdi, abimi bindirdi. Abim sevinçten ellerini çırparken az daha düşecekti. E artık buradan bir yere kıpırdamayız. Buracıkta oturur, atamızı bekleriz.
Ne zaman gelirse gelsin, isterse gece gelsin, başımızı babamızın sırtına dayar uyuruz. Artık her tren düdüğünde bizim gibi toplanan insanlar birden ayağa kalkıyor, geldi Atatürk'ün treni geldi diyorlardı. Yo hayır, kim bilir hangi trendi? Mersin'e giden tren mi yoksa İskenderun'dan gelen tren mi? Babam böyle söylüyordu. Onun treni gelse, ühü, alkışları buradan duyarız. Sonra bandonun sesi gelir. Böyle diyordu babam. Ama her tren düdüğünde o da bizimle birlikte ayağa kalkıyordu. O ne heyecanlı bir bekleyişti. Yine kulaktan kulağa haber yayılıyor. Valinin arabası gitmiş istasyona. Kolordu Paşası'nın arabası da gitmiş. E o zaman? O zaman Atatürk'ün gelmesi çok yakın. Çok uzun bir tren düdüğü öttü. Sanki bu düdük bir komutmuş gibi yere oturmuş insanların hepsi ayağa kalktılar. Mırıldanmalar, kafaları o yana bu yana çevirmeler. Kalbim güm güm atıyordu. Abimin elini tuttum. Biraz sonra Atatürk'ü göreceğiz dedim. Abim başını salladı. Babam elinden tutmaktan usanmış olacak ki ekmek ve kara zeytin uzattı bize. İkimiz de almadık. Sonra yeriz baba dedik. Çok uzaklardan alkış sesi geldi. Durur muyuz biz de alkışlamaya başladık. Koca alan alkıştan inliyordu. Okaliptüsler, çamlar, kuşlar onlar da alkışlıyorlardı. Bir alkış uğultusu içinde içlerimiz kabarmış, biraz sonra göreceğimiz atamızın heyecanı her yeri sarmıştı. Öyle çok seviyorduk ki onu. Dinmiyordu hiç alkış. Ne kollarımız yoruluyordu, ne sesimiz kısılıyordu. Ben de bağırıyordum incecik sesimle. Yaşa! Atam çok yaşa! Yaşa! Atam çok yaşa! Coşkumuz göğe, heyecanımız doruğa çıkıyordu. O neler yapmamıştı ki ülkesi için. Her gün yeni bir şey duyardım annemden babamdan. Kürsünün yanına daha çok polis geldi, asker geldi. Ama hayır, kürsünün önünü kapatmadılar. Kapatamazlar ki, Atatürk kızar sonra. Muzaffer Atatürk'ü, Atatürk Muzaffer'i göremedikten sonra o niçin Adana'ya geldi ki? O Muzafferleri görmeye geldi. Ülkesinin çocuklarını görmeye geldi. Kim bilir onlara neler diyecek. Muzaffer bak, bu yıl abin İnönü İlkokulu'na gidecek. İki yıl sonra sen de gideceksin. Çok çalışacaksın, anlıyor musun? Çok çalışacaksın. Çalışacağım mı tam? O, işte o. Babamın sırtındayım, babamın kulağını dürtüyorum. Baba, o, Atatürk baba, o, baba o. Abim ayaklarımı çekiştiriyor. Ben baba, ben tombiline baba, Muzaffer gördü, ben baba, şimdi ben göreceğim. Sıyrılıp iniyorum babamın sırtından. Sefa çıkıyor oraya ve tiz sesiyle bağırıyor. Atatürk, baba, Atatürk. Bu kez ben başlıyorum kardeşimin ayaklarını çekmeye. Sıra bende baba, sıra bende. Atatürk konuşuyor. Neler söylüyor?
Konuşulanlardan Hatay sözcüğünü anlıyorum. Çünkü annem Hataylı. Hatay'la ilgili bir şeyler olacakmış ama anlayamıyorum ne olacağını. Fakat son sözlerini çok iyi anımsıyorum. Çok çalışmalıyız, çok diyor Atatürk. Yine alkışlar, babamın sırtında alkışlamaya çalışıyorum. Kürsünün yanındakiler yol açıyorlar. Atatürk elini kaldırıyor, şapkasıyla selam veriyor. Öyle bir alkış ki halk onu bırakmak istemiyor, bağrına basmak istiyor. Yorgunmuş, hastaymış diyor babam. Hayır hayır, Atatürk yorgun olamaz, hasta da olamaz. İki kardeş öyle mutluyuz ki ne yorgunuz ne açız. Atatürk'ü gördük ya. İnsanlar sel olmuş evlerine dönüyorlar. Hepsinin de yüzlerinde, gözlerinde bir ışık. Atamızın aydınlığı gözlerimize, yüzlerimize bulaşmış. Çocukların ellerinde kağıttan bayraklar. Bayraklarımızı sallıyoruz. Bir ağızdan söylemesek de hepimiz onuncu yıl marşını söylüyoruz. Akşam annem çamaşırdan gelince iki kardeş heyecanla anlatıyoruz. Annem sonunda ne demiş Atatürk diyor? Çok çalışın da adam olun. Atatürk gibi olun. Muzaffer Üzgü.